İsmim Burhan Kafadar. Dedim bu iş yerindeki paçanın özelliklerini size anlatmak istiyorum. Kolajeni bol olan bir paça. Bu paçada yediğin zaman soğuk algınlığına birebir. Soğuk algınlığı bayanlarda, kolajen eksikliği olan bayanlarda kolajende de yardımcı oluyor. Botoks yapmanıza gerek yok. Buyurun paça yiyin. Paça kolajeni botokstan daha iyidir. Çocuklarımıza paça yemeği üretin. Paçanın faydaları D vitamini, kolajeni bol bir üründür. Yani bir çocuğun bu paçayı yediği zaman bu paçada kesinlikle çocuk soğuk algınlığı olmaz. Doktora gitmenize gerek yok. Paça yiyin. Paça yiyin, vücudunuza derman olsun.